Aselsan standındayız. Türkiye'nin Çelik Kubbesi'nin bir simülasyonunu şu an arkamda izliyorsunuz. Peki Çelik Kubbe nasıl çalışır? Geçtiğimiz günlerde Çelik Kubbe'nin aktif edildiğini yetkililer tarafından açıklanmıştı. Öncelikle düşman füzesi, uçağı veya bir drone sürüsü ateşleniyor. Bu hedefi Çelik Kubbe'nin ilk olarak algılaması gerekiyor. Bunu da komuta kontrol merkezi ile yapıyor. Edirne'den Kars'a kadar, Diyarbakır'a kadar bu sistem entegre bir şekilde çalışıyor. Şurası çok kritik. Bir düşman uçağı veya düşman drone sürüsü veya düşman füze sistemi. Çelik Kubbe bunu nasıl algılıyor? Hangi silah sistemi neye göre ateşleniyor? Komuta kontrol merkezi bunu algıladıktan sonra alçak irtifada Gürz dediğimiz, Korkut dediğimiz hava savunma sistemleri ateşleniyor. Orta irtifada da Hisar O dediğimiz hava savunma sistemleri ateşleniyor ve hedefler imha ediliyor. Çelik Kubbe'nin uzun menzilinde ise Siper'i göreceğiz. Siper 2 de bu yıl envantere girecek. Siper 1 envantere girmişti. Böylece Çelik Kubbe tamamen tamamlanmış olacak ve entegre bir şekilde çalışacak. Burada önemli olan husus ise Çelik Kubbe'nin Edirne'den Hatay'a kadar entegre olmasını, bu şekilde çalışmasını sağlayan sistemi ise yine Aselsan üretiyor. O da Turan haberleşme sistemi ve alt bileşenleriyle birlikte Çelik Kubbe Türkiye'nin hava sahasını tam bir koruma şemsiyesi altına alıyor.
Haber7.com. Bu noktada haber var.